Bugün havalimanında ne kadarlık bir bölüm Millet Bahçesi'ne dönüştü? Bunun için pist ya da pistler yıkıldı mı veya yıkılacak mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan en son bir ihtimal pistler kalacak demişti. Nedir son karar efendim?
Evet, çok teşekkür ediyorum Seda Hanım. Bugün tüm basın mensuplarımızı buraya davet ettik. Aslında tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya Atatürk Havalimanı'nda yapmak istediğimiz projenin bir nevi küçük bir örneğini burada gösterdik. Ve bu örnek yapılırken de hiçbir yapıya, altyapıya burada zarar vermeden insanlarımızın yürüme mesafesinde burada nefes alabilecekleri, İstanbul'un akciğeri olacak. Bu manada gerçekten burada hava kirliliğini, trafik yükünü azaltacak, emisyon oranlarını aşağı çekecek bir projemizin örneğini burada gösterdik. Bu alan yaklaşık 8.000 metrekarelik bir alan. Bu alanın içerisinde ıhlamur ağaçlarımız var. İstanbul'un simgesi çınar ağaçlarımız var. Meyve bahçelerimiz var. Erik fidanlarımız, ağaçlarımız, kirazlarımız, kayısımız, elma ağaçlarımız yine buradalar. Yine şehitlerimizin ölümsüzlüğünü simgeleyen hemen arkamda duran yaklaşık 350 yıllık bir zeytin ağacımız var. Burada yürüyüş yollarının örneğini gösterdik. Bisiklet yollarının örneğini gösterdik. Burada yapmış olduğumuz 8.000 metrekarelik alanda 569 tane ağaç diktik. Fethin 569. Yılını temsilen yine 1453 tane çiçek yine burada bu alanda dikilmiş durumda ve büyük bir coşkuyla, heyecanla artık pazar gününü bekliyoruz. Tüm vatandaşlarımıza da burayı göstermemizdeki sebep şudur. Gerçekten biz bu manada yapmak istediğimiz projenin örneğini göstererek aslında bir haftadır yalan yanlış söylemlerle milletimizin aklını karıştıran, aklını karıştırmaya çalışan söylemlere karşı en doğruyu, en güzeli yaparak göstermektir dedik ve bir örneğini burada yaptık. İnşallah pazar günü büyük bir coşkuyla şölen havası içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle, ki gerçekten kendisi çevreye ve doğaya saygılı bir lider. İnşallah onların teşrifleriyle bir şölen havasında burada programımızı gerçekleştiriyor olacağız Seda Hanım.
Çok büyük bir millet bahçesi anladığım kadarıyla, belki de diğerlerinin arasında en büyüğü olabilir. Bilmiyorum tabii, siz bilebiliyorsunuz kuşkusuz. Atatürk Havalimanı söz konusu olduğu için akıldaki sorulardan ilki pistlerin kalıp kalmayacağı sorusuydu. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir ihtimal deyince o konu netleşip netleşmedi mi hemen ilk ağızdan size soralım.
Şimdi Seda Hanım, burası toplamda 8,5 milyon metrekare bir alan ve bu alan içerisinde bir doğu batı yönünde bir de kuzey güney yönünde iki tane pist söz konusu. Atatürk Havalimanı'nın ilk pisti, doğu batı yönündeki pisti ve buradaki limanlar yine hem sivil uçuşlara hem afet alanındaki uçuşlara, afet zamanındaki uçuşlara hizmet verecek ve bu pist İstanbul'a hizmet vermeye devam edecek. Yani Atatürk Havalimanı aslında kapatılmıyor. Bunun bu manada ihya ediliyor, inşa ediliyor. Diğer taraftan üzerinde bulunduğumuz kuzey-güney yönündeki pist ise bizim Millet Bahçesi'ni yapacağımız alan içerisinde yer alıyor. Zaten aslında baktığınızda bu kuzey-güney yönündeki pistin 3. Havalimanı devreye girmesiyle birlikte kullanılabilme ihtimali de ortadan kalkmış durumda. Çünkü aynı uçuş koridoru içerisinde yer alıyor. Yani buradan kalkan uçak veya inen uçak kuzey-güney yönünde hareket edeceği için yine 3. Havalimanı'ndaki pistle aynı güzergahta olması sebebiyle burada pist olsa dahi herhangi bir uçuş yapılamıyor. Şimdi biz 8,5 milyon metrekarelik alanın yaklaşık 5 milyon 36 bin metrekaresini ki bu dünyanın sizin de ifade ettiğiniz gibi en önemli sayılı millet bahçelerinden bir tanesi olacak. Türkiye'nin en büyük millet bahçesi olacak ve bu alanın içerisinde 145.300 ağacımızı dikeceğiz ve bu projemizin ilk etabını da inşallah Fethin 570. yıl dönümünde İstanbul'umuza, ülkemize armağan edeceğiz. Ve bu çerçevede çalışmalarımız olanca hızıyla devam ediyor. Ve emin olun ki yani vatandaşlarımız da müsterih olsunlar. Burada kullanılması gereken tüm yapılar, limanlarımız, efendim buradaki hangarlarımız, çocuklarımız için müzeler yapacağız. Bunların restorasyonlarını yapacağız. Burada fuar alanları oluşturacağız. Efendim çocuklarımız burada kitap okuyacaklar, deneyler yapacaklar. Robotik atölyelerde yine gençlerimiz kendilerini geliştirecekler ve bu manada buradaki tüm yapıları değerlendireceğiz. Hiçbirini atıl hale getirmeyeceğiz. Hepsini restorasyonunu yapmak suretiyle vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu projelere çevireceğiz. Tabii bunlardan yine daha önemlisi İstanbul'umuz bir deprem bölgesi, deprem şehri ve olası bir depremi İstanbul'da bekliyoruz. Dolayısıyla depreme de hazırlıklı olmak durumundayız. Bu çerçevede de bu alan aslında depremde çok önemli bir toplanma alanı vazifesi görecek ve burada her türlü altyapıyı sağlıyoruz. Biz gittiğimiz afetlerde, sellerde, heyelanlarda, depremlerde vatandaşımızın o ilk 3 günlük, 4 günlük ihtiyaçlarını karşılayabilmek için bu alanları gittiğimiz yerlerde oluşturuyoruz. Buralara da geçici barınma alanları, yine pandemi hastanesi ki bu çok çok önemli buradaki lokasyonda, afet alanında da vatandaşlarımıza burada ilk yardım hizmetlerinin verileceği bir alan olacak. İAŞ hizmetleri, yemek hizmetleri yine bu alanda verilebilecek. İçinde bir deremiz olacak. Dere etrafında çocuklarımız vakit geçirecekler. Suyla haşır neşir olacaklar. Koku bahçelerimiz olacak, gül bahçemiz olacak. Hülasa aslında burası bir yaşam alanı olacak. Sabahleyin burada oturan milyonlarca insanımız ki Seda Hanım, burada oturan insanlarımızdan aslında görüp görüşüp fikirlerini de almak lazım. Yani Atatürk Havalimanı burada yoğun bir şekilde faaliyet gösterirken burada hava kirliliğinden, trafik probleminden, gürültü kirliliğinden dolayı ciddi manada bir rahatsızlık vardı. Şimdi biz ne yaptık? Burada 5 milyon 36 bin metrekarelik alanı İstanbul'un göbeğinde herhangi bir imara, ticari bir imara, konut imarını açmadan vatandaşımızın, milletimizin hizmetine açmış oluyoruz. Bu manada da bu alan çok çok kıymetli. Bu projeyi bu kapsamda da çok değerli buluyoruz.
Sayın Kurum, gündemde başka konular da var ama oradasınız ve onunla ilgili kısacık yanıtlı bir soru var aklımda. Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi mi tam adı bulunduğunuz yerin?
Bunu inşallah pazar günü Sayın Cumhurbaşkanımız milletimizle buradaki bahçemizin ismini kendileri paylaşacaklar. Hem Atatürk Havalimanı biliyorsunuz burada hizmet verecek, hem de yeni yapacağımız Millet Bahçemizde İstanbul'a önemli bir eser olarak kazandırılacak ve Fethin 569. yıl dönümünde Seda Hanım burada bir şölen eşliğinde Türk Yıldızların gösterileriyle, konserlerle, burada yapacağımız çevre etkinlikleriyle, yine mehter takımımızın gösterisiyle bir şölen havasında, bayram havasında hem Sayın Cumhurbaşkanımızı dinleyeceğiz hem de burada bu 8.000 metrekarelik alanda Millet Bahçemizin ilk fidanlarını toprakla buluşturacağız.
Peki, kira artışları son dönemde gündemimizde. Hızlıca o konuya geçmek isterim sizi bulmuşken. Çünkü bakanlıklar düzeyinde hazırlıkların yapıldığını biliyoruz. Nasıl çözüm önerileri üzerinde çalışıyor? Birkaç seçenek var anladığımız kadarıyla ama çalışma ne zaman biter, ne zaman harekete geçilir?
Evet, ya bu manada da Ticaret Bakanlığımız, Hazine Maliye Bakanlığımız, Adalet Bakanlığımız ve bizim de bakanlığımızın içinde olduğu bir çalışma grubu oluşturduk ve arkadaşlarımız yoğun bir şekilde çalışıyorlar. İnşallah 10-15 gün içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımız hem kiracılarımızı mutlu edecek hem de ev sahiplerini mağdur etmeyecek bir düzenlemeyi inşallah meclisimizin de takdirine, onayına sunmak suretiyle Hazırlığımızı yapıyoruz. Seda Hanım, biz zaten pandemi sürecinin başından itibaren tüm dünyada yaşanan tedarik zinciri, tüm de dünyada yaşanan bu manadaki enerji krizi olmasına rağmen her zaman milletimizin yanında olduk. Bu süreçte de olacağız. Vatandaşlarımız müsterih olsunlar. İnşallah yapacağımız düzenlemeyle birlikte vatandaşlarımızı her alanda olduğu gibi bu alanda da korumaya, desteklemeye devam edeceğiz.
Çevreyle ilgili bir de gündemden düşmeyen başlık var ki Salda Sayın Bakan. Millet Bahçesi'ni Salda'daki özel bir şirketin işlettiği yeni plajlar yapıldığı iddiaları var. Hemen size doğru mu diye sorayım.
Seda Hanım, açıkçası biz bu iftiralardan, yalanlardan, söylemlerden yorulduk. Siz de çevre hassasiyeti çok yüksek birisiniz. Bugün yine Sayın Emine Erdoğan hanımefendi hakkında asılsız, mesnetsiz, kişiliğe, insanlığa, hukuka uymayan iftiralarla karşı karşıyayız. Neymiş efendim? Bizim çevre ajansımız Emine Hanım'ın şirketiymiş. Efendim o alanda, kıyılarda, doğal sit alanlarda bu şirkete işler dağıtılacakmış gibi yine yalan yanlış söylemlerle karşı karşıyayız. Bunun bir benzerini yine Salda'da yaptılar, Salda Gölü'nde yaptılar. Şimdi Atatürk Havalimanı'nda yapıyoruz. Öyle bir muhalefetle karşı karşıyayız ki biz doğal alanlarımızı koruyacağız diyoruz. Kıyılarımızda, koylarımızda, doğal sit alanlarında, özel çevre koruma bölgesi alanlarında bize emanet edilmiş değerleri koruyacağız. Gelecek nesillere en güzel şekliyle aktaracağız diyoruz. Salda'nın gölünün kıyısına kadar giren araçları geriye çekeceğiz. Buraya hiçbir yapılaşma yapmadan burada vatandaşlarımızın huzur içerisinde bu gölü izleyecekleri, buradaki kültürel doğal zenginlikleri görebilecekleri alanlardan istifade etsinler istiyoruz. Atatürk Havalimanı'na milletin, aziz milletimizin yürüme mesafesinde ulaşacağı bir millet bahçesi yapacağız diyoruz. Buraya 145.300 ağaç dikeceğiz diyoruz ve maalesef hala karşımızdaki muhalefet bizi anlayamadılar. Ne yapmak istediğimizi anlayamadılar. Anlamak da istemiyorlar. Yalan, yanlış söylemlerle, iftiralarla bu konuları maalesef çarpıtmakta üzerine düşen her türlü vazifeyi yapıyorlar. Şimdi Çevre Ajansı kanunla kurulmuş, bakanlığımızın iştiraki olan bir kamu iştirakidir. Hiçbir şahsın, hiçbir kişiliğin şirketi değildir. Devletin şirketidir ve kanunlarla bu şirketimize yetkiler verilmiştir. Ne yetkisi verilmiştir biliyor musunuz? Doğanın korunması yetkisi verilmiştir. Ne yetkisi verilmiştir? Depozito sisteminin uygulanması yetkisi verilmiştir. Özel çevre koruma bölgelerinde, denizlerimizde, kıyılarımızda, göllerimizde biz 2053 vizyonu ortaya koyduk Seda Hanım. 2053'e ilişkin Sayın Cumhurbaşkanımız burada pazar günü Milletimizle, tüm dünyayla ülkemizin çevre vizyonunu paylaşacaklar. Biz bu vizyonları ortaya koyarken maalesef yalan yanlış iddialarla, asılsız iddialarla, mesnetsiz iddialarla, hakikaten kişiliğe, hukuka uymayan iddialarla karşı karşıyayız. Bu muhalefetin aynı söylemi, maalesef muhalefetin aynı tutumu, duruşu. İşte dün bir ağaç kesilmesine sözde karşı çıkanlar bugün buraya 145 bin ağaç dikilmesine nasıl oluyor da karşı çıkıyorlar, biz anlamış değiliz. Biz Salda'da atık su arıtma tesisleri yapacağız, göle bir gram bile atık su bırakmayacağız diyoruz. Gölümüzü koruyacağız diyoruz. Yine yalan yanlış söylemlerle burayı imara açacaksınız diyorlar. Biz Çevre Ajansı ile birlikte sıfır atık projesini daha da yaygınlaştıracağız. Depozito sistemini kuracağız diyoruz. Sıfır atık projesi Seda Hanım, dünyada ödül almış, uluslararası ödül almış bir projedir. Emine Erdoğan hanımefendi bu projeyi himaye etmiştir. Emin olun, gerek Sayın Cumhurbaşkanımız, gerek saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendi bizim tüm projelerimize destek veriyorlar. Ya destek vermek suç mudur? Türkiye'nin en büyük çevre hareketini başlatan ve bu manada da uluslararası ödüller alan bir projeyi bu kadar çabuk karalamak, bu kadar çabuk kötüleştirmek, efendim buraya yalan yanlış ithamlarla söylemlerde bulunmak ne kadar doğrudur? Biz bunu aziz milletimizin takdirine bırakıyoruz. Burada hukuki süreçleri de yürütüyoruz. Yapılması gereken adalet nezdinde, hani onların hep söylediği hak, hukuk, adalet diyorlar ya, adalet nezdindeki her türlü girişimi de yapacağız. Hukuki girişimleri de yapacağız. Ve biz aziz milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Salda'ya lütfen siz de buyurun gelin. Gidelim, ne yapmışız? Orada işte alanla ilgisi olmayan bir alandan görüntü alarak sanki bu alanda yapılıyormuş gibi algı oluşturmak, sanki buralar imara açılıyor, buralara oteller, binalar dikiliyor gibi bir algı oluşturmak üzerine muhalefet maalesef yapılması gereken her şeyi yapıyor. Aslında bunların maalesef bu konuda da yapamadıkları ne biliyor musunuz? Bu çevre projelerini yapmamızı hazmedemiyorlar ve bu manada da kendilerinin yapamadığı, aslında çevreye ilişkin bir söylemleri, diğer alanlarda bir projeleri olmadıkları için hep bizim projelerimiz üzerinden siyasi gündem oluşturmak ve sahte gündemlerle aslında gelecek ikballeri açısından o altılı masa etrafındaki köşe kapmacayı oynamaya devam ediyorlar.
Çok teşekkür ederiz bu özel röportaj için Sayın Kurum, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum Ana Haber'de konuğumuz oldu. Sağ olunuz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bugünün çok dikkat çeken bir haberiydi. İstanbul Şişli'de cinayetler işlendi. Bir erkek eski sevgilisini ve ev arkadaşını öldürdü. Sonra da yaşamına son verdi. Öldürülen Beril Varol İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde harita mühendisi olarak çalışıyordu.